Mutlaka Türkiye'nin öncülüğünde İslam ülkelerinin bir araya getirilmesi. Onların sahip olduğu imkanların, potansiyelin, gücün bu zalimlere karşı bir yaptırım gücü olarak kullanılmasının sağlanması. D altmış değil, D yirmi, D otuz bile yapsanız, D sekizi etkili bir şekilde dahi çalıştırsanız, bugün bu alçaklığı yapmaya cesaret etmeleri mümkün olmazdı. Cenab-ı Allah dünyada petrolün yüzde altmıştan fazlasını bu Müslüman ülkelere vermiş. Doğalgazın yüzde elli beşini bu Müslüman ülkelere vermiş. Su kaynaklarının yüzde elliden fazlasını bu Müslüman ülkelere vermiş. Uranyumun yüzde kırkını, toryumu, boru, lityumu bu Müslüman ülkelere vermiş. Cenab-ı Allah daha ne versin? Ayrıca iki milyarlık bir pazar potansiyeli, alım gücü. Bütün bunlar zulme karşı bir yaptırım gücü olarak kullanılsa bu alçaklığı yapmaları mümkün olmaz. Gidip ille savaşmanıza gerek yok. Bugün sadece milli görüşçüler olarak biz değil, konunun uzmanları da ifade ediyorlar. Sadece diyorlar İslam alemi petrol arzını kesseler üç gün dayanmaları mümkün olmaz. Doğalgaz arzını kesseler üç gün dayanmaları mümkün olmaz. Bunun yapılabilmesi de Türkiye'nin milli görüş ruhuyla ayağa kalkmasına ve İslam alemine öncülük ederek bu adımların atılmasına bağlı. İnşallah Allah'ın izniyle yeniden Refah Partisi olarak şahlanışımızı devam ettireceğiz. Üye kayıtlarımızı en hızlı şekilde devam ettireceğiz. Milletimize en etkili şekilde ulaşmaya devam edeceğiz. Ve Allah'ın izniyle bu almış olduğumuz yüzde yedilik oyu çok daha yüksek bir noktaya getirerek iki bin yirmi sekizde milli görüşü yeniden Refah'a iktidara taşıyacağız ve milletimizi İslam alemine kurtaracağız.
Yeniden Refah Partisi.